Özgürüz Radyo'dasınız. Türkiye Nereye programının yeni bir bölümünde yeni bir konu ve yeni bir konukla karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz Kıbrıs seçimleri ve konuğumuz değerli bir meslektaşımız Kıbrıs Postası'ndan Ulaş Barış bizlerle. Hoş geldiniz. Kıbrıs'tan katılıyor bize. Merhabalar Ulaş Barış.
Merhabalar Can Bey, nasılsınız?
Tahmin et, sağ olun. Tahmin ediyoruz çok yoğun olduğunuzu. Tam seçim ertesinde bir aradayız. Üstelik iki seçim arasındayız. Biliyorsunuz pazar günü yapıldı Kıbrıs'ta seçimler ve bir sonuca ulaşamadı. İkinci tur bekleniyor önümüzdeki pazar günü ve onun heyecanı var. Fakat son birkaç haftada yaşananlar adeta bir skandallar silsilesi şeklinde gelişti. Ee, o yüzden neler olup bittiğini adada e, değerli meslektaşımız Ulaş Barış'tan öğreneceğiz. Önce şunu sorayım, katılım oranı çok düşük görünüyor. Bu ilgisizliğin nedeni ne? Önce onunla başlayalım isterseniz.
Teşekkürler. Tabii seçimin en çok adayla yapılan seçimin en az katılımla tamamlanması tabii oldukça kendi içerisinde ironik bir durum. Ee, Kıbrıs'ta son yıllarda, son on yılda diyelim artık ciddi anlamda siyasete karşı bir güvensizlik var. İnsanlarda bir bıkkınlık var. Tabii Kıbrıs sorununun da bir türlü istenilen noktaya gelmemesi, çözüme ulaşmaması ve bununla ilgili yapılan politikaların da bir yerde, yani Crans Montana'dan sonra özellikle e, çok ciddi bir umutsuzluğun hakim olması siyasete karşı olan e, tabii ki e, güveni ve e, ilgiyi azalttı diye düşünüyorum ben. Bir de tabii ki bizim e, kendi içimizdeki durum, kendi içimizdeki aslında e, irademizin çok fazla elimizde olmaması durumu, sürekli müdahalelerin olması, siyasi istikrarsızlığın olması, sorunların çözülmemesi, yani iç sorunların sağlık gibi, eğitim gibi, yollar gibi birçok sorunumuz var. Bunun yanında tabii ki dış olarak temsiliyetimizin olmaması, tanınmamış bir devlet olmamız bizi tabii ki birçok probleme sürüklüyor. Haliyle iç sorunlar çözülmüyor, dış sorunlar da çözülmüyor. Bu bağlamda Kıbrıs Türk halkının siyasete olan ilgisi de çok aşağılarda. Yani dünkü seçim yüzde elli sekizde bitti. iki bin on beş seçimlerine baktığımızda yüzde altmış iki nokta otuz beşti bu rakam. Yine düşük çünkü doksan doksan beş iki bin seçimlerine baktığımızda, hatta doksan beş seçimlerinde, doksan seçimlerinde yüzde doksanlara varan katılım oranları vardı. Gerçi katılım oranının olması bir demokrasinin illa da iyi olduğu anlamına gelmez. Bunu da söylemek lazım gerekir ama gene de bu kadar kritik bir seçimde bu kadar az oy oranı olması ben bunlara bağlıyorum.
Tabii.
Bir de tabii ki ciddi şekilde bir müdahale yaşandı. Yani hiç görülmemiş derecelerde neredeyse ama Kıbrıslılar tabii ki buna alışkın. Yani ilk kez değildi bu müdahale aslında bakarsanız. Hani yetmiş üçlerden.
Peki biraz bu müdahaleyi açmanızı istesek, yani siz de söylediniz ilk değil, daha önceki seçimlerde de Ankara belli adaylardan yana e, tavır koydu, ağırlık koydu. E, iki bin onda zannediyorum değil mi? iki bin on beşte aynısı yaşandı ve ne zaman ağırlık koyduysa kaybettirdi adaylara, yanlış hatırlamıyorsam. Bu seferkinde bir farklılık var mıydı? Sizin için sürpriz yanı var mı?
Evet, çok ağır bir müdahale gibi görülüyor. Ben öyle görüyorum en azından ki buna sadece e, mevcut Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı değil, kurucu Cumhurbaşkanı'nın oğlu Serdar Denktaş da çok e, ciddi tepki gösterdi ki onu bile e, Rumcu hain diye suçlama noktasına vardırdılar ki öyle bir şey mümkün değil tabii ki Serdar Denktaş'ı siz de tanıyorsunuz. E, dolayısıyla e, bu şekilde hem sağdan hem soldan iradeye bir müdahale olduğunu şeklinde e, tabii ki bir tepki geldi ki bu normal e, bir tabii ki tepki göstereceksiniz.
Evet.
E, ama yani atıyorum Maraş gibi bir konuda adım atılması bu dönemde, ne bileyim seçimlerden iki gün önce e, para dağıtılması resmen e, yani Türkiye bankaları üzerinden yine e, baktığımızda e, e, bir seçim ekibinin oluşturulması ve yine Türkiye basınında e, çok ciddi, çok e, kötü diye niteleyeceğim, çok e, kara propaganda yapılması bizi tabii çok üzdü. Çünkü yani Kıbrıs e, Türk'ü ile Türkiye halkının arasında böyle bir e, nifak sokulması, bu şekilde girilmesi çok üzücüdür. Çünkü e, buradan öyle bir Türkiye düşmanı, onların e, o arkadaşlarımızın yazıp çizdiği gibi bir e, Türkiye düşmanı, bir aday ya da bir e, seçmen yoktu burada. Ama bu sürekli şekilde kazıldı, e, altı çizildi. E, geçen hafta olanlar yani ortak basın toplantısı, hatta yani o kadar ileri gidildi ki yani hükümet bozuldu. Hükümetin ortağı, küçük ortağı hükümetten çekildi. O noktaya vardık. Yani orada
İzin verirseniz e, biraz seçimleri yakından izlemeyen dinleyicilerimiz için söylediklerinizi kısaca ben özetlemek istiyorum.
tabii
Belki bir çerçeveye oturtmak açısından. Sonuçta iki partili bir koalisyon yönetiyordu Kıbrıs'taki hükümeti, öyle değil mi? Ve bir de bağımsız aday girdi yarışa.
evet.
Bu iki partili koalisyon son anda bozuldu. Ersin Tatar'ın, yani Başbakan Ersin Tatar'ın Ankara'ya giderek orada Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı basın toplantısında Maraş'ın açılacağını ve kısmen belli plajların halka açılacağını ilan etmesinin ardından koalisyon ortağı Halkın Partisi çekilme, aynı zamanda Dışişleri Bakanı lideri koalisyondan çekilme kararı aldı. Fakat ilginç bir şekilde hükümet çökmedi, öyle değil mi? Yani devam etti göreve, normalde istifası gerekirken.
Tabii kesinlikle demokratik teamüller gereği ki bizim burada çok güçlü demokratik teamüllerimiz var. Yani ne kadar tanınmayan, bilinmeyen bir devlet olsak da bunlar var. Yani hemen istifa etmesi bekleniyor Sayın Başbakan'ın ama Sayın Başbakan bunu tercih etmedi. E, olmadı böyle bir şey. Halbuki hükümet e, sonuçta e, Halkın Partisi küçük ortak çekildiği için zaten çoğunluğunu kaybetmiş durumda. Bunu da seçimlerden sonra bıraktılar tabii ki öyle görünüyor. Yani biz bu seçimden sonra bir seçim satına daha gireceğiz demektir bu. Genel seçimler anlamında söylüyorum. Çünkü mecliste yani bir hükümet formülü çıkabilir ama zorlama bir hükümet olacaktır bu tabii ki. Dolayısıyla dediğim gibi bu Maraş adımı, soruya dönecek olursam Maraş adımı özellikle yani Güvenlik Konseyi'ni toplayıp hakkımızda karar alacak noktada bir adım oldu bu. E, ama bakarsanız Maraş'ın açıldığı falan yok. Yani Maraş'ta bir e, sahil boyunun, bir sahilin gezintiye açılması aslında, ama bunu tabii ki Maraş'ı açtılar, Maraş açıldı gibi e, lanse ettiler piyasaya.
Bir yararı oldu mu hükümete sizce seçimde bu jestin?
E şimdi ben e, yararı olduğunu gördüm açıkçası. Çünkü biz e, açıkçası Ertin, e, Sayın Başbakan'ın bu kadar e, yüksek oy alacağını beklemezdik. Yani yüzde otuz üç civarında bir oy çıktı ki bütün anketlerde yüzde yirmi altı yirmi yedi civarında görülüyordu. Böyle bir adım atılması, insanların işte Maraş'ı açıyoruz, açtık, oradaki işte eşya, evleri, e, arazileri dağıtacağız, işte Maraş'ı, e, Mağusa'yı büyüteceğiz gibi e, iddialar ve söylemler. Tabii ki burada insanlarımızı yani e, bir şekilde bu konuda e, inanmasını sağladı ama tabii ki esas gerçek o değil, çünkü Maraş üzerinde uluslararası kararlar olan uluslararası bir sorundur aslında. Yani bunun e, şeyi yok. Zaten görüyorsunuz işte B M Güvenlik Konseyi toplanıyor ve karar alıyor. Yine o meşhur beş yüz elli ve yedi yüz seksen dokuz sayılı kararları e, da atıfta bulunarak bu
Kararı da hatırlatalım. Derhal buna son verilmesini istedi, öyle değil mi?
tabii orada tabii ki o beş yüz ellide ve yedi yüz seksen dokuzda iki ayrı karardır bunlar. E, kentin eski sakinlerine iade edilmesini ve B M yönetiminin de devredilmesini e, atıfta bulunur o kararlar. Buna ek olarak son kararda bu kararın da iptal edilmesi gerektiği söylendi.
Evet. Siz hatırlattınız.
Tabii karar,
Denktaş bunu e, kurucu lider e, Denktaş bunu bir pazarlık kozu olarak elinde tutuyordu. Türkiye o kozu da harcamaya e, girişti neredeyse diye.
yani ben, ben çok e, diplomatik olarak bunu çok e, şey buluyorum. Yani çok naif bir hareket, çok şey bir hareket buluyorum. Yani iyi bir hareket bulmuyorum. Çünkü dediğiniz gibi yani e, merhum Denktaş iki Nisan iki bin üçte yazdığı o meşhur e, mektupta önerisinde e, o zamanın lideri Tasos Papadopoulos'a işte Maraş'a karşılık e, bir altı maddelik bir öneri, işte ambargolar kaldırılsın. Yani biz Maraş'ı bu şekilde e, kullanırken birdenbire Maraş bizim kendi seçimimizin bir malzemesi haline getirildi ki e, eski Dışişleri Bakanı diyeceğim artık Halkın Partisi lideri Kudret Özersay ki Maraş konusundaki e, fikirleri bilinen birisidir. E, o bu seçim malzemesi kullanıldığı, yapıldığı için zaten e, hükümeti hükümetten istifa etti, e, partisinin e, şeyini çıktı. Dolayısıyla Maraş'ı bile seçim malzemesi yapmamız müdahalenin ne kadar e, ciddi boyutta olduğunu gösterge e, olarak tabii ki değerlendirmek mümkündür diye düşünüyorum.
Peki şimdi e, bu durumda önümüzdeki e, pazar günü yapılacak seçimde nasıl bir tablo çıkmasını bekliyorsunuz ortaya?
Şimdi tabii seçimin e, kilit partisi e, baktığımız zaman oyların yüzde yirmi ikilik bir kısmını alan e, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin e, elinde olduğunu görüyoruz ama Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin e, tabii ki e, federal çözümle ilgili e, duruşu ortadadır. E, bunun e, şahıslarla veya makamlarla bir alakası yok. elli yıllık bir partiden bahsediyoruz ve elli yıldır devam eden bir e, iki bölgeli, iki toplumlu siyasi eşitliğe dayanan federasyon formülü ki e, bir Türk tezidir, e, bizim de tezimizdir. Crans-Montana'da da masaya konulan tezdir ve hala daha masada olan tezdir e, baktığımızda. Dolayısıyla C T P'nin e, Sayın Akıncı'ya destek vereceği kaçınılmaz bir gerçekliktir. Bu bağlamdan baktığımızda seçimin ikinci turda galibinin e, Sayın Akıncı olacağını kestirmek zor değil. Yani burada e, başka türlü e, bir, bir müdahale yapılır mı veya ne bileyim işte e, aklımıza gelmeyecek bir e, şey olur mu e, diye de düşünmek olasıdır ama ben e, Kıbrıs Türk halkının iradesinin e, rahat bırakılmasını, e, irademizi kendi kendimize kullanmamızın gerektiğini düşünüyorum ki bunun e, sayısız faydası vardır. E, tabii ki gerek Kıbrıs sorununa, gerek e, Türkiye'nin de içinde bulunduğu Doğu Akdeniz sorununa, birçok yere daha Türk-Yunan ilişkilerine e, çok büyük faydası olduğunu söylemek mümkün. Çünkü şu anki dünyanın kabul ettiği formül federasyon. Bu bağlamda e, Can Bey tabii baktığımızda on sekiz Ekim seçimlerinin bir nevi bir referandum niteliğine e, büründüğünü söylemek de mümkün.
Evet.
Çünkü e, bir tarafta e, federasyon karşıtı bir aday e, Sayın Tatar var. Bir tarafta federasyonun savunucusu olan bir e, aday var. O da Sayın Mustafa Akıncı. Dolayısıyla bir referandum niteliğine dönüştü.
Dolayısıyla aslında şuydu, yani üç aday ön plana çıktı ama iki aday yarışacak önümüzdeki pazar. Buradaki üçüncü adayın biri lehine ağırlık koymasıyla aslında Ersin Tatar aleyhine bir durum çıkacak ortaya ve tabii dolayısıyla Ankara'nın baskılarına da bir cevap olmuş olacak bu. Bu önümüzdeki süreçte Ankara ile ilişkileri nasıl etkileyecek? Bu, o konuda ne dersiniz?
Şimdi e, tabii e, Ankara'daki hükümetin e, bu kadar köprüleri yakıp e, atmışken, bu kadar gerginlik olmuş ol, olmuşken tabii bunun devam ettirilmemesini e, istiyoruz biz gerçekten. Yani bu gerginliğin sona ermesini, çünkü nihayetinde e, Sayın Guterres e, biliyorsunuz beş artı bir formülüyle bir konferans e, çağrısı yapacak. Bu kesin ki bu konferans önerisi bizzat Türkiye'nin kendi önerisi zaten. E, buraya giderken ilişkileri bozuk bir Türkiye K K T C görmek kimse istemez. Kimsenin de işine gelmez zaten bu. E, dolayısıyla ben ilişkilerin bir şekilde bir yerde e, düzeleceğini umut ediyorum açıkçası. Yani şimdi burada e, e, Sayın Akıncı kazanırsa seçimi, ki öyle görülüyor, buna e, başka türlü bir e, el atma, başka türlü bir müdahale etme herhalde e, düşünülmüyordur diye ümit ediyorum açıkçası. Çünkü bunun korkunç sonuçları olur. Gerek Kıbrıs Türkleri için, gerek Türkiye için uluslararası arenada, arenada. E, bunun böyle olmamasını diliyorum Can Bey açıkçası. E, tabii e,
Diliyorsunuz ama herhalde gerçeği de görüyorsunuz. Aslında şu biraz tehdit meselesine girmek istiyorum.
e, tabii şimdi çok da
Ee, çok önemli bir olaydı aslında.
evet.
Türk basınında da çok yer almadı görebildiğim kadarıyla. Bilmiyorum Kıbrıs basını nasıl ele aldı ama korkunç bir şeydi. Yani bir ülkenin cumhurbaşkanı bir başka ülkenin e, kurumları tarafından kendisinin ve ailesinin dolaylı bir şekilde tehdit edildiğini söyledi ve bu aslında gerçekten uluslararası bir skandaldı. Pek üzerinde durulmadı. Olayın ayrıntısı çıktı mı ortaya? Yani kimmiş, nasıl bir tehdit yöneltilmiş, nereden gelmiş?
Şimdi tabii bu te- bu tehditin e, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu bizzat B R T'de de, devlet televizyonunda da anlattı kendisi zaten. E, özel kalem müdürü vasıtasıyla işte çekilsin e, efendim işte Türkiye'nin yetkili kurumlarından bazılarının ait insanlar bunlar. Tabii bunda bu e, şimdi istihbarat tam olarak orada bir isim veya bir şey belirlenmedi ama Cumhurbaşkanlığı işareti e, Türkiye Büyükelçiliği'nin seçim karargahı haline dönüştürülmesinden dolayı e, buna da çok atıfta bulundu Sayın Cumhurbaşkanı.
Kim bunlar? Yani yetkili kurum derken istihbarat mı? Dışişleri Bakanı.
Ondan e, biliyoruz, duyuyoruz biz de ama herhangi bir polis soruşturması veya bir e, başka bir şey yapılmadıysa kaldı ki Sayın Cumhurbaşkanı buradaki Türkiye Büyükelçisi'ni çağırdı e, Cumhurbaşkanlığına ve bunun yazılı olarak e, verdi. E, bunun e, araştırılması gerektiğini söyledi. Ancak o mektup, o verilen o bilgi notu üç dört saat sonra geri iade edildi Cumhurbaşkanlığına. Dolayısıyla bu, tabii bunlar tabii Cumhurbaşkanı ifadeleri bu arada onu söyleyeyim. Ee, böyle bu konu burada kaldı. Daha da e, ileriye gidildi tabii ki. E, Cumhurbaşkanlığının ve e, yakın çalışma ekibinin e, mailleri de e, haklandı e, bu bağlamda. Orada da e, bir sıkıntı var. Bunda çok fazla tabii çok fazla baskı var Kıbrıs'ta. E, basın üzerinde de çok ciddi baskılar var açıkça söylemek gerekir, gerekirse.
Ne tür bir baskı var?
E, ama e, yani e, tabii şimdi Kıbrıs'ta e, yani kolay değildir.
Yani siz daha iyi yaşıyorsunuz.
E, burada da gazetecilik ama ne kadar özgür olsak da biz çok e, tabii ki e, yazıp çizeriz. Yani Türkiye'deki duruma göre çok daha iyi durumdayız. Onu söylemem lazım gerekir. Ama burada da yani bir dezenformasyon kampanyası işte efendim her yani federasyon savunanları Rumcu ilan etmeye gibi konularla yani çok fazla bilgisi olmadan insanların tabii ki işte e, telefonlar açılıyor, e, mesajlar atılıyor. E, işte efendim e, çeşitli e, mizansenlerle işte şunlar e, efendim Rumlardan para alıyor gibi e, aslı astar olmayan birçok e, tehdit, birçok e, şey de var. E, bunlar tabii genelde troll hesaplar üzerinden yapılıyor. E, dolayısıyla e, bir baskı, bir tehdit, bir şey var. Ama yani e, kendi şahsıma söyleyeyim açıkçası ben de akşam programda da e, Rumcu olduğumu iddia eden, e, şey yap, seçim yayınında <laughs> Rumcu olduğumu iddia eden, halbuki yani ne alakası var? Böyle insanlar var. Dolayısıyla bir şey var basın üzerinde de. Dediğiniz şekilde çok fazla yansımamasının sebebi bu. Kaldı ki siyasetçiler üzerinde de e, ciddi baskılar olduğu görülüyor tabii ki. Normalen zaten e, seksen milyonluk kocaman bir ülke, özel ilişkilerimiz var. E, ilk defa değil bu müdahaleler. Yani bin dokuz yüz yetmiş üçte kafasına silah dayayıp e, şeyden e, adaylıktan çektirilen insanlar oldu e, Can Bey. Dolayısıyla ilk defa bir müdahale değildi bu. Ama daha da artarak, daha da ağırlaşarak bu kez e, hakikaten çok e, açık şekilde yapıldığı için tabii genel anlamda bir endişe e, hakim e, açıkçası e, toplumda.
Evet. Evet, aslında göründüğü kadarıyla Ankara Kıbrıs'ta bir minyatürünü yarattı. Yani hem korkular, tehditler, troller ordusu vesaireyle e, Kıbrıs'ı kendisine benzetti diyebiliriz belki.
Maalesef.
Peki önümüzdeki hafta içinde bu tehdit sürerse Akıncı'nın tavrı ne olur? Sürmesini bekler misiniz yoksa Ankara kabullenecek mi bu gerçekliği?
Bana sorarsanız yani Kıbrıs Türk halkının iradesine saygı duyulması lazım gerekir. Kesin ne olacaksa olsun seçimin sonucunda, yani Ersin Bey de kazanabilir, Mustafa Akıncı da kazanabilir ama önemli olan Kıbrıs Türk halkının kendi hür iradesiyle sandığa gidip bu seçimini yapmasıdır. Buna karışılmaması lazım gerekir. Çünkü Can Bey, biz bir yandan e, Rumlarla sürdürdüğümüz e, federal çözüm müzakerelerinde veya e, adını başka bir şey olacaksa orada da e, ilerleyen zamanlarda değişirse bu durum bilemeyiz. Şu an konjonktür onu göstermiyor ama federal çözüm e, müzakerelerinde siyasi eşitliği e, savunurken, e, Rumlarla siyasi eşitlik için mücadele ederken kendi içimizde bize kimsenin saygı göstermemesini veya irademize saygı duymamasını e, nasıl açıklarız? Açıklayamayız bunu e, bence. E, siyasi eşitliği, yani siz önce siyasi eşitliğinizi Türkiye ile sağlayın e, derler bize ki diyorlar zaten.
Doğru.
E, bu
Bugün Büyükelçi de yazmış. Yani Türkiye tanımazsa nasıl dünyadan tanınmasını bekleyebiliriz diye.
kesin, kesinlikle öyle. E, zaten bir alt yönetim algısı ortaya çıktı maalesef. E, bu şekilde olduğunda ki Kıbrıs Türklerin hiç istemediği, hiçbir liderin istemediği bir şeydir bu. Yani bu burada kurulan devlet tanınır tanınmaz, efendim ve ileride kurulacak olan eğer anlaşma olursa federal devlet, yani bunların eşit olması, siyasi eşitliğinin sağlanması için öncelikle biz kendi kendimiz içimizde bu sorunları halletmeliyiz ama Kıbrıs sorununun bu hali, yani bizim uluslararası toplum seviyesine çıkmamamız, e, o noktada uluslararası toplumla ilişkilerimizi zaten sürdürülemez noktaya getirdi. Çoktan beri böyle. Ama görüyoruz ki Türkiye ile de e, bu ilişkiler sürdürülemiyor artık. Biz yani stratejik ortak gibi e, davranmak istiyoruz ki e, bunu seçimlerde dillendirenler çok oldu. Yani sağdan da soldan da, bir tek soldan olsa eskideki gibi yani bunlar solcudur, işte efendim Rumcudur, federasyoncudur filan gibi, gibi e, kisvelerle suçlayabilirsiniz ama artık bu devlete inanan, yani bu devletin e, varlığına inanan, e, K K D C'nin tanınmasını isteyen, federasyona karşı olan kesimler bile bunu söylüyorsa demek ki e, yanlış giden bir şeyler vardı. Dolayısıyla ben bu hafta bu müdahalenin e, gerçekten yani yapılmamasını, e, etraftaki gerginliğin azaltılmasını gerçekten çok istiyorum. Çünkü bu kadar gerginlik, bu kadar küçük bir topluma çok çok fazla e, bizi gerçekten irademizi e, rahat e, bırakmalarını e, istiyorum. Ben açıkçası özlüyorum da bunu.
Peki bu iki seçeneği kısaca değerlendirirsek, bir, Ankara müdahale edip bu gerginliği tırmandırırsa ne olur? İki, e, peki madem irade bu yönde deyip e, sonucu şimdiden kabullenirse ne olur?
Bence ikinci söylediğinizin olması en azından gerginliğin giderilmesi, ilişkilerin daha iyi bir noktaya gelmesi ve mevcut olan e, kurumlar arasındaki ilişkinin düzeltilmesi açısından bir başlangıç olur. Çok da iyi olur. Gerçekten bizim e, yani beş artı bir konferansın öncesindeki durumumuzla bir birliktelik ortaya çıkar. Bir stratejik ortaklık yapma e, ihtimalimiz e, doğar diye düşünüyorum. Aynen Crans Montana'da e, yapıldığı gibi, olduğu gibi diğer e, şekilde e, baskı, müdahale e, artırılmaya devam ederse Kıbrıs Türk halkı buna karşı duracaktır. Yani nasıl ki e, her türlü e, saldırıya karşı durdu. Gene duracaktır Can Bey. Başka çaresi de yok zaten. Çünkü e, bu alt yönetim algısından kurtulmaktan başka hiçbir çaremiz bizim yoktur. E, dolayısıyla iradeye de tabii ki e, sahip çıkmaktan başka hiçbir çaremiz yok. Çünkü iradesine sahip çıkmayan bir toplumun toplum olduğundan e, bahsetmek mümkün değildir diye düşünüyorum. Umarım e, devam etmez. E, ümidim o yönde.
Peki tabii aynı sadece Cumhurbaşkanı seçilmiyor, aynı zamanda baş müzakereci seçiliyor.
Evet.
Bu müzakereleri nasıl etkiler Akıncı'nın seçilmesi ve Ankara'ya rağmen olacak bir seçim?
Şimdi tabii e, biliyorsunuz Mustafa Akıncı sol bir ekolden gelen birisi. Yıllardır federasyon tezini savunan bir partinin de üyesiydi zaten. E, Toplumcu Demokrasi Partisi'nin. E, dolayısıyla e, tabii ki Mustafa Akıncı'nın seçilmesi bizim e, çözüm istencimizi ortaya koyması açısından önemlidir. Çünkü burada e, federal çözümü savunan bir aday seçildi demektir. Yani siyasi eşitliğe dayanan bir federal çözümden bahsediyorum. Dolayısıyla e, tabii ki dünyaya verilecek olan mesaj burada önemlidir. Kaldı ki e, her ne kadar Türk Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaptıysa da yani biz artık federasyon görüşmeyiz. Ben onu şey anlamda görüyorum. Yani federasyon e, her türlü şekliyle görüşülü doğrudur. Artık burada yapılması gereken şey sonuca varılmasıdır. Sonuca varmaktır e, diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla yani oradaki ifadeler biraz da artık görüşecek bir şey kalmadı anlamındayız. Zaten e, Sayın Erdoğan da e, kendi ifadelerinde B M'de e, yaptığı konuşmada e, Kıbrıs'taki Türklerin siyasi eşitliğini sağlayan her türlü çözümü görüşmeye hazırız ifadesini kullandı. Zaten ortada bir iki devletli çözüm formülü ya da konfederasyon formülü veya başka bir formül şu an için yok. Dünyanın kabul ettiği, dünyanın istediği B M'deki, B M'nin resmi parametresi şu an için federasyon. Bu eğer değişirse Kıbrıs Türkleri bunu da görüşmekten çekinmez. Ama şu anki durum bu. Dolayısıyla bunu söylemek olacak.
Peki bir, bir intihar o opsiyonu da görüyor musunuz? Yani Erdoğan zor oyunu bozar dedi mesela. Yani bir ilhaktı, Taksim'di. Yani bunların aniden gündeme getirilmesi gibi bir e, ani seçenek bekler misiniz?
Şimdi şu an için zaten bu konular konuşuluyor. Yani ta e, geçen yıllardan beri Hatay örnekleri verildi zaten oradan çıktı bütün meseleler, e, tartışmalar, e, Kırım örnekleri, örnekleri verildi. İlhak konusu gerçekten e, çok ciddi şekilde gündeme geldi aslında. E, biz tabii ki bunun böyle olmasını, kimse Kıbrıs'ta bunun böyle olmasını istemez. Kaldı ki Türkiye'nin yapacağı bu hareket e, böyle bir şey düşünüyorsa eğer, bu Türkiye'nin dış ilişkilerini e, berhava eder. Zaten şu an için pek iyi, iyi durumda olduğunu söyleyemeyiz. Tamamen berhava eder. Ama böyle bir opsiyon e, ortaya çıkarmayacağım ve yani etrafta olanlara baktığımız zaman, Türk dış politikasına baktığım zaman yani sürpriz saymam açık söyleyeyim. Ama olmasını ister miyim? Hayır. Kesinlikle buna hiç kimse Kıbrıs'ta e, onay vermez. Zaten anketlere baktığınız zaman bunu isteyen küçük bir kesim illaki vardır. Aynen Rum tarafında Enosis isteyen bir kesim olduğu gibi hala daha yüzde on kadar bir kesim. Bizde de var. Ama bunun e, ne Kıbrıs Türklere faydası var, ne Türkiye'ye faydası var, ne de bölgeye faydası var diye düşünüyorum. Umarım böyle bir şey Ak- aklımızın ucunda, yani önümüze gelmez e, diye ümit ediyorum tabii.
Küçük bir azınlık dediniz. Aslında e, Kıbrıs'ta e, demografik yapı da bir hayli değişti, öyle değil mi? Yani bu seçimlerde nasıl gösterdi kendini bilmiyorum ama.
Şimdi tabii e, değişti, çok değişti. Zaten Kıbrıs'ın e, şöyle bir durumu var. Bizim çok garip durumlarımız var. Bir tanesi de nüfusumuzun tam olarak ne olduğunu bilmememiz. Yani bu konuda kesin bir rakam yok. Yani elimizde üç yüz bin diyen var, beş yüz bin diyen var, sekiz yüz bin diyen var. Nedir tam olarak orada o rakam bilmediğimiz için. Dolayısıyla böyle bir soruya çok daha sağlıklı şekilde cevap vermek isterdim. Ama e, baktığımız zaman e, evet değişti ama yani buraya gelen, e, burada bizimle beraber yaşayan insanların da illa da illaki e, efendim e, sağ politika veya işte çözüm karşıtı politika yapacak diye bir şeyi yok. Çok sayıda e, dostumuz, arkadaşımız burada yaşıyor. Hepsi de e, çoğu da e, çözüm ve barış taraftarı. Dolayısıyla yani illaki değiştirdi demiyorum. Ama tabii ki bunu bilseydik, e, yani bu yapılan e, demografik müdahale iki bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri yapılıyor. Bu çünkü Cenevre Konvansiyonu'na da aykırıdır. E, olmaması gerekirdi diye düşünüyorum.
Ee, Ulaş Barış meslektaşımızla konuşmamız aniden kesildi ee, ve sesle devam ediyoruz. Niye kesildiği aslında Kıbrıs'a dair bize bir fikir de veriyor. Neden kesildi Ulaş Barış görüşmemiz?
Elektrik kesintisi Kıbrıs'ta sık sık yaşanıyor bu aslında. E, son birkaç gündür de böyle çok fazlalaştı bu elektrik kesintileri aslında bakarsanız. Dolayısıyla çeşitli tabii söylentiler de çıkıyor bununla ilgili ama e, bizde elektrik kesintisi bir gelenek gibi bir şey Can Bey. E, bunu söylemem lazım. E, hep bunu yaşıyoruz açıkçası.
Evet, biz de yayında buna bizzat tanıklık etmiş olduk. Aslında sonuna gelmiştik. Şunu sorarak bitireyim. Sokaktaki Kıbrıslılar açısından baktığınızda, yani biz Türkiye'de çok yoğun bir kutuplaşma yaşıyoruz biliyorsunuz. Kıbrıs'ta durum nedir ve bu seçim sonucu ve bu gerginlik sokağa nasıl yansıdı, onu sorarak bitireyim.
Şimdi aynı kutuplaşma Kıbrıs'ta da var maalesef ama Kıbrıslıların şöyle bir özelliği var. Ne kadar kutuplaşsak da kutuplaşalım biz en sonunda en sonunda ne kadar sert şekilde muhalefet yapsak da birbirimize, Kıbrıslıların genel olarak kültüründe, demokratik kültüründe vardır bu. Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi restoranta, meyhaneye, gezmeye gidebiliyoruz e, açıkçası. E, biz kendi aramızda bu sorunu çözeriz, onu söyleyeyim. E, ancak tabii e, demokrasimizde onulmaz yaralar açılmasını e, istemiyoruz. Kimse istemez. E, dolayısıyla umarım e, bu dediğimiz, dediğimiz gerginlik, kutuplaşma en kısa sürede tabii ki şey yapar ama şöyle bir şey de var.
Şu anda dediğim gibi on sekiz Ekim'deki seçim bir nevi referandum haline dönüştü. İnsanların ayrı ayrı fikirlerde olması önemlidir. E, tabii ki normaldir. Şimdi e, bir kısım federasyon isterken bir kısım e, başka bir çözüm modeli istiyor. Burada normal bir şeydir. Bu insanların fikir e, kavgası önemlidir ama dışarıdan müdahale edilmemesini istiyoruz. Biz e, esas e, derdimiz bu. Tabii ki burada da bu müdahaleye kucak açılmaması gerektiğini de e, söylemek lazım. Çünkü buradaki e, bu müdahaleye e, kucak açanlar var. Bu üzücü olan tarafı budur. Ama yine de e, Kıbrıslıların e, demokratik usulü e, ne olursa olsun e, seçimler gelip geçer biter. E, ondan sonra yine aynı e, adam içerisinde yine e, birbirimizin yüzüne bakarak devam ederiz diye düşünüyorum.
Evet, böylece hem Ersin Tatar'a hem Recep Tayyip Erdoğan'a gitmiş oldu mesajınız. Kıbrıs Postası'ndan gazeteci dostumuz Ulaş Barış bizimleydi. Türkiye Nereye programında. Çok teşekkürler katkılarınız için.
Çok teşekkür ederim Can Dündar. Çok çok, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, pazar günü Kıbrıs seçimlerinin ikinci turunu biz izlemeye devam edeceğiz ama sanıyorum bir çerçeve çizmiş olduk. Yaşanan seçimler ve onun öncesinde yaşanan skandallarla ilgili Türkiye Nereye burada sona eriyor. Haftaya bir başka konu ve konukla buluşmak üzere. Hoşça kalın.